Merhaba sevgili dostlar, bir önceki videomda evlilikten bahsetmiştim. Bahsederken de içerisinde evlilik olgunluğu diye bir kelime zikrettim. Bu kelimenin birazcık açmak ve üzerinden geçmek istiyorum. Burada bazı özellikler var ki evlilikte bu özellikler olduğunda evliliğin daha sağlıklı, daha verimli ve daha güzel olduğunu görüyoruz. Bunlardan kısaca bahsedersek eğer denklik, karar verme yetisi, ekonomik özgürlük, biz olabilmek, sorumluluk alabilmek, değişime gönüllü olmak ve iletişim olgunluğu. Denklik derken neyi kastediyoruz? Sosyal statü olarak maddi manevi denklik olması evliliği kolaylaştıran özelliklerden bir tanesi. Ekonomik özgürlük ise evlilik içerisinde ekonomik olarak başkasına bağımlı olmamak ve karar verirken sen ben değil de biz olarak karar vermek, sorumluluk alabilmek ve bu sorumluluğun sonucunu paylaşmak, değişime gönüllü olmak, yani evliliği bilinçli ve bilerek farkında olarak yapmak, sorumluluklarını ve görevlerini bilmek, iletişim olgunluğuna sahip olmak derken çözüm odaklı bir dil kullanmak, suçlayıcı değil de çözüm odaklı bir dil kullanmak evlilikte önemli özelliklerden birkaç tanesi. Sevgiyle kalın.